Marka araştırması yapıldığında birebir aynısı yoksa hemen başvuru yapılması düşünülebilir. Günümüzde benzersiz bir marka bulmak gerçekten zordur. Ancak buna rağmen bir marka için tescil talebinde bulunulmadan evvel mutlaka marka araştırması yapılmalıdır. Bu çalışma bir teşebbüsün en başından gereksiz bir maliyete katlanmasını engeller ve boşa giden bir zamanın önüne geçilmesini sağlar. İlk olarak tescilini istediğiniz markanın idari aşamada re'sen reddedilmemesi için birebir aynısının olup olmadığına bakılması gerekir. İkinci olarak birebir aynısı yoksa marka yayımlandığında önceki markalar ile benzer olanların tespit edilip itiraz ederlerse başvurunuzun reddedilmesine neden olup olmayacağı değerlendirilmelidir. Böylece tescil sürecinde olası itirazlarla karşılaşma ihtimaliniz azalmış olacaktır. Veya riskli bir başvuru olacaksa en başından bunu bilerek alternatifler yaratmaya ya da olası itirazlara karşı strateji geliştirmeye imkanınız olacaktır. Marka benzerlik araştırması genellikle birebir ya da sektörel eklentilerle birlikte yapıldığı için tescil ettirmek isteyen tekrar başa dönmek zorunda kalabilir. Oysa araştırmanın öncelikle markanın asli unsurunun belirlenmesiyle başlaması, sonrasında aynılık benzerlik veya fonetik benzerlik, mal ve hizmetlerin aynılığı benzerliği yönden değerlendirilmelidir. Bu süreçlerin aynısı başka ülkeler için de geçerlidir. Bu yüzden marka başvurusu yapmadan önce detaylı bir araştırma yapılmalı ve riskler varsa bu riskler göze alınarak sürece girilmelidir. Türk Patent ve Marka Kurumu'nun online sistemi birebir arama yaptığı için özel marka sorgulama programlarıyla profesyonel görüş alınmasında fayda vardır.